Bayram günü şimdiden arkadaşlar herkes beşlik, onluk, yirmilik bozukları hazırlasınlar. Evlatlarını sevindirsinler. Ben mümkün mertebe arkadaşlar yani son geliştirdiğim sistemi göstereyim yanımdaysa eğer. Doğulu insanlara, doğulu çocuklara ben kırmızı jelatinden içine koyuyorum şeyi, beş lirayı ve on lirayı. Onlar kırmızı seviyor. Batılılar için de değişik mavi, beyaz renklere koyuyorum. Çocuklara böyle veriyorum. Akrabalarıma falan. Sokaktaki insanlara önce bu işe değer verdiğimi görüyorlar. Allah Allah, biz hiç böyle bir şey görmedik. Bakıyorlar ne var, heyecan dolu bir gizemli bir şey var. Alelacele. Kapağını bulamıyorlar, açamıyorlar. Bir heyecan yaşıyorlar zaten. Hiçbir mümin de şu iki pisliği görmek istemiyorum diyor Peygamberimiz. Cimrilik, cimrilik, cimrilik. Müslümanda görmek istemiyorum ya. Ahlaksız adam. Öncün senin kim? Karga mı? Leşin peşindesin sen. Kainatın gülünü izliyorsun, en güzelini. Allah'ın kefil olduğu yetiştirdiği bir peygambere yapışıyorsun da ahlaksızsın ha. Olmaz diyor. Ahlaksız bir adam ve cimri bir adam olamaz mümin. Cimrilik yok asla.